Nasılsınız? Ben geldim diye
Discord linki gelmemiş.
Attım şeyden bak istersen. Shift F2'ye bassana, chat'lere at gelmiş olmaz.
Bak.
Bir dakika.
Zehra, daha da nasılsınız?
10 seconds. 5 seconds before insertion.
Öznur ben çekirdeğimi aldım izliyorum diyor. Aa bu arada Eznur iyi oluyor biliyor musun? İzlemen aslında çok iyi bence. Bir taraftan da hani ön izleme gibi olur, hani izler böyle bayağı. Öğrenir abi.
Aynen. Oyun oynaması için evet.
Yani hangi karakterin ne işe yaradığını falan.
Ben öyle öğrendim bu oyunu.
Ben de canım. Daha da nasıl?
Sen birisi geldi.
Ben geldim.
Ha doğru.
Ya ne var burada? Ne var buraya geliyorsunuz ya? Aa.
Gençler yalnız burada çok konuşma olursa ben buradan çıkmak zorunda kalırım çünkü oyuna odaklanamam. Yani kaybederiz.
Takma kafana ya.
Rook'un canı bir.
Takma kafana ya.
Ah be aşağıda.
Rook'un canı bir.
Ventin orada.
Oha hayvan herif nasıl vurdu beni.
Nerede?
Can sağdaki odada. Buzdolabında.
Şey? Ya gel.
Rook Melusi'yi bilmiyorum.
One op 4 remaining.
Tam Rook barın arkasına. Barın arkasına kafasını gördüm.
Aynen barın arkasında. Yok Melusi orada değil en son.
Masaydım keşke.
Kendimi kör etme. Yo!
Op 4
Wow.
Vay be.
Abi bundan sonra Finka oynuyorum.
Süpersin.
Oo, Oğuzcan Katar gelmiş. Katar. Sağ ol hocam ya. Sağ ol ya. Oğuz, bizim Ogi misin yoksa başka bir Ogi misin? Cevap ver bir kanki. Ona göre attığım mesaja cevap vereceğim.
Bence de Asta'yı vur ya. Asta'ya acıma abi. Asta'ya acırsan. Ya Finkam'ı ver aşkım, git Amora oyna ya.
Ya ben Finka al tamam al al.
Aa, yok oyna oyna. Oyna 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 oyna.
Astaro'yu vereceğim.
Oyna.
Kim dedi hastayı vur diye?
Şey diyor, Öznur diyor.
Öznur.
Evet diyor, öğrenince ben de geleceğim aramıza Asta'yı vurmaya diyor.
Astra'yı vurmaya geleceğim.
Aynen gelsin. O gelsin vursun beni.
Ogi. Abi Oğuzhan Katar kim?
Şimdi oynama yeter artık.
We need to
Abi sesim.
Oğlum bizim Ogi işte ya.
locate a bomb.
Tamam işte ya Ogi Insta'dan engel mengel atmadın oğlum.
Yok.
<laughs> Niye engel atayım? Ben de sen takip etmiyor gözüküyordun. Ben de takip ettim.
Your drone has found a bomb.
Aynı yer.
Abi Ogi beni silmiş arkadaşlıktan.
Vay be.
Üzüldüm abi.
Vay be.
Bugünlerde mi görecektim abi?
Arkadaşlarınız buraya kadar mıydı? En son koyun koyuna yatıyordunuz. Bizi aldatıyordunuz siz. Ah. Ama bence bizim oldu değil.
Buzdolabının oradan merdivene rotasyon açmışlar.
10 seconds before insertion. 5 seconds before insertion. You found a bomb. Make your way to its location and defuse it.
Zaka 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 zaka.
Bence
Asla sağdan sıkıyor, sağdan sıkıyor. Ander de.
nerede? Neredesin oğlum? Seni vuracağım.
Ander. <laughs>
<laughs>
Kanki sen asıl Öznur'dan kork.
O zaman sen bir
<laughs>
O beni
tavsiye üzerine geldiysen hocam. Teşekkür ederim. İyi ki gelmişsin.
o beni vuracak ya.
Oyun oynuyoruz işte.
O beni indirecek.
Tavsiye üzerine geldiysen de çok mutlu oldum. Ha, bu ne abi, herkes burada ya.
Ha şey diyecektim. Öznur bence eşi çok iyi oynar. O rush ne,
Eşi mi? Bence Öznur abi ilk başta ağır karakterler, canı olan karakterler hocam.
o da olabilir de kanka o rush yapmasını hani hızlı oynaması da iyi olur. Bence eş de iyi olur gibi.
Aaaa! <laughs> Melusi bana vurdu.
No longer in your possession.
Öldüğüm yerin altında direkt ya Melusi. Abi.
Okey.
Asta tam orada.
Ya aşkım adamı görüyorum susmuyor ki ya. Yeter ya. Üf.
Abi geri ben suçlu oldum arkadaşlar. Solda Asu. Orada bak. Ha
Evet,
Op 4 last stop standing.
ölmedi orada.
tamamdır.
Yat oraya Asu, kalkma.
C4 attı.
Attın attın, salak kendini patlatıyor zaten. Hastaydı onu attı abi. Nemesi sağdaydı en son Nemesi Melusi.
Jaeger mı var?
Sağda bombanın arkasında geziyordu.
Akşam oradan indim hemen karşı.
Aa bak çok güzel bir
Oradan da oradan olur. Oradan tam karşında. Yani sola dönünce tam karşında.
Abi çok teşekkür ederim tavsiyen için. Abi görüyorsunuz değil mi işte bak abi. Gördünüz değil mi?
Çantanın öbür tarafında.
Adam gelir gelmez dedi ki abi sesini dedi bastırıyor dedi. Oyunun sesi dedi senin sesini bastırıyor dedi. Teşekkür ederim kardeşim ya. Sen de olmasan bizim moderatörler hiçbir işe yaramıyor.
Tamamdır.
Eliminated. Friendly mission successful.
<laughs> Hadi lan nereden köpek.
O köpek beste var ya, o köpek beste. O beste gelmedi. Onu ben soracağım ona. Ne oldu?
Bence yine onun internet sıkıntıdır.
Öznur oyuna nasıl şey olarak bak, hani nasıl bakıyorsun şu an? Hani ilgini çekti mi? Daha çok oynar mısın? Yani böyle şey diyor musun? Abi güzel oyunmuş, ben de gelirim hani baya baya hani oynarım süre saat harcarım diye.
Need to use your drone to locate a bomb.
Den Türk kim lan?
Şey kanka işte şey çağırdık ya balık
Benim.
Ha, okey.
balık. Çağırdık.
Your drone has found a bomb.
Tamam.
Melusi var.
He?
Melusi var.
Aşkım senin sesin gelmiyor. Sen internet mi gitti?
Benim mi?
Abi tamamdır.
Benim mi?
Abi yayında herhangi bir drop var mı? Çünkü internet
Yok.
10 seconds to go.
denizde sıkıntı var.
5 seconds.
Denizin pinki çıkmış.
Evet.
You've located a bomb. Make your way to its location and defuse it.
Oyundan sonra bir 5 dakika faydası olur lan.
Öznur olur ya. Vallahi hani gelirsen bize de şey olur yani.
Aynen. Aynen ben onu öğretirim.
Abi. Bir şey söyle abi, bir şey söyleyeyim mi? İnanılmaz içeri girdim.
O adam tam karşısına çıkmış.
Abi müthiş içeri girdim. Burada Frost var. Burada Frost geziyordu. Aa Frost öldü mü?
Frost düştü.
Abi içeri girin buradan. Alırsınız ya. Diğeri içeride, bandit içeride. İçeride bandit. Tam döndüğünde solda hayatım.
Bombanın neresine bakıyor?
Şu an göz kanka büyük ihtimalle karşısında ya. Aslında oraya şey at. Aynen. Ondan at abi iki tane. At ikinciyi de atla. Atla abi.
The defuser has been secured.
Çok güzel.
Tamamdır.
Op 4 eliminated.
Ya Öznur, Dead by Daylight'a sen sadece sen de değil. Başka zaman yine gelirsin, sorun değil zaten. Bir bu arada Frost'ta oturdu, kim oturduysa. Sen gelecektin, Zehra da gelemedi. Zehra da arkadaşıyla dizi izliyormuş. Normalde o da gelecekti. 5 kişi beraber oynayacaktık. Kaç el atar çıkarız dedik. Hani Outlast'a geçecektik. Bir de ben rahatsızlandım. Aynen. İnternetin sıkıntı olduğunu şey yaptık ya. Onu ben çözmüştüm ya. Bir ya eskiden kardeşim bilgisayarında onu çözmüştüm de nasıl çözdüm hatırlamıyorum.
Kanka o Windows 8.1'in şey ya, işletim sisteminin hatası. Ona geçeceğiz onunla. Windows 10'a geçtiğimizde o sorun kalkar diye düşünüyorum.
Teşekkür ederim Öznur ya. O acayip belim ağrıyor, kusacağım, öleceğim, her şey oluyor.
<laughs>
Anlık kaç kişiyiz? Asu.
Protect the bomb.
Kim?
Efendim?
5 kişiyiz.
Şu an
Abi bugünler 55 diye görelim ya.
İnşallah.
Bir bakmışım abi Nemesis diyor ki abi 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 abone olayım mı abi diyormuş.
<laughs>
<laughs>
Gözü bana bana.
Pompalısı olan var mı?
Frost.
Ya da Impact.
10 seconds remaining.
Bende pompalı var, söyle bana.
Mute senin mute.
Şu hatch'i açma şansınız var mı?
Oyun içi konuşsam pek duyamam.
Surveillance on bombs. Op 4 has a defuser.
Elim alışmış oraya gidiyor. Yani habire oyun içi.
Amar mı var?
Bir bakayım bakalım. Aşağılara iniyorum. Drone'la.
Ay drone sandım. Oo, Gridlock baby'si ne haber? Ne haber hayatım? Hadi anyone? Anyone here? Yukarıda biri var ya, C4'ünden kaçtı büyük ihtimalle. Ayak sesi duyuruyor. Gel buraya lan.
Ne haber kanka? Nasıl havalar orada? Aha. Kanka o drone'un maliyetini sen biliyor musun? <laughs> Ne kadar ödedik biz onu?
Abi nerede bunlar?
Op 4 last stop standing.
Karşı taraf 3 kişi kalmış abi.
Aynen. Bitirdik ya. İşte.
Eş ya.
Ah be.
Çıkmasaydım keşke yerimden. Yerimden çıkmasam var ya çok güzel vuruldum ya. Burada, tam burada ya, tam burada. Gördü.
O adam ace atarsa var ya.
Yok be. Benim o şimdi onu alır bak, izle gör.
Zaten biraz ürkek oynuyor ya. Giremiyor. Ah be.
Ürkek oynuyor abi.
Adam yukarıdan tarıyor kanka, içeri girmedik.
Abi.
Evet, ben de bir deneyim dedim.
Nerede?
Nemes'te, Nemes'te.
Çatıda.
Benim olduğum yerde.
Çatıda.
Nemes'te.
Bak dedim.
Şu an Nemes'te. Şu an sana doğru geliyor.
15 seconds.
Nemes üstünde.
Fires 10 seconds.
<gasps> Arkandan geldi.
Nasıl lan?
Last operator standing.
Çıkma çıkma gözükme.
Nice!
Süper.
Ha tamam iyi.
Victorious. Hostile eliminated.
Kazandık.
Yok ederiz böyle. Kendi bitch'sine birinci abi her zaman gibi.
Anladık be, birincisin. Deli dana.
İşte ya. Arkadaş.